Burası Didim Hisar Mahallesi arkadaşlar. Tekrarlıyorum. Didim Hisar Mahallesi. Burada dört tane bitişik nizam villamız var. Yeni sıfır iskanlara alınmış kat mülkiyetleri var arkadaşlar. Okullara, marketlere, her yere yakın. En yakın denize iki kilometre yakınlıkta. Sevgili arkadaşlar dönelim fiyatlarını size hemen arz edeyim. altı milyon T L bir tanesi altı milyon T L. üç oda, salon, açık mutfak, terası var, iki banyosu var. Bakın teraslı altı milyona da ev var. Bir tanesi altı milyon beş yüz, bir tanesi yedi milyon, bir tanesi yedi milyon beş yüz bin T L. Tarama yar tarama yap bakayım böyle binayı bir tara, tara. Sevgili arkadaşlar altı altı altı. Bakın bir tanesi altı, bir tanesi altı buçuk, bir tanesi yedi buçuk. yedi buçuk olan bu, yedi buçuk olan bu. Altı buçuk bunun yanı, bakın çatının eğimli olduğu diğer taraf. Altı da bunun yanının arkası. Yani bu yandakinin bir arkası altı milyon. yedi milyon da bu yedi buçuk milyonun bir arkası. yedi buçuk milyon olan köşe başı dört odalı, dört odalı deniz manzaralı. Diğeri de dört odalı. Bunun bahçesi geniş olduğu için buna yedi buçuk demişler. Diğeri de yol cepheli deniz manzaralı. O yedi. Bu da yol cepheli altı buçuk. Bunun arkası yola mola bakmıyor. O altı milyon. Didim Hisar Mahallesi'nde. Sınav kolejine yakın, denize yakın, marketlere yakın. A yüz bir iki yüz metre ileride. Çocuğunuz olsa okula servissiz gidip gelebilir. Cumhuriyet İlkokulu ileride, Sınav Koleji ileride. Ve evimize yol aldık geldik arkadaşlar. Bu salon ile mutfağın önündeki teras. Burada da bir bahçemiz var. Şimdi otuz iki milyona bilmem kaç milyona da evler paylaştık. Bu evler sağlam. Ucuz etin yahnisi olmaz. Eğer çok böyle değişik yani altın e, tozuyla et servis ederseniz o zaman kırk milyonluk evler alın. Yani demem şu, dört milyon yüz elli bine de bahçeli evler tanıttık. dört buçuğa da, dört milyon iki yüze de, beşe de, efendim altıya da var. İşte var evler. Yani günün birinde gelecekseniz arkadaşlar bütün evleri size tanıtmaya çalışalım. Evet, şimdi enerji kimlik belgesi var. Binaların dış cephesine bakın, güzel granitler yapılmış. Boya deforme olur. İşte boyacı ararsınız bir iki yıl sonra falan. Bunlar da yok. Dış cephede bakın kirişlerin, yapı denetimli kirişlerin güzelliğine, kalınlığına, etliliğine bakın. Panjurlarımız var. Su bazlı sıvalarda yapılmış. Bir şey unutmadan söyleyeyim. Buraya havuz yapabilir miyiz? Evet, yaparsınız arkadaşlar. Şimdi havuz nasıl yaparsınız? Havuzu süs havuzu mantığıyla belediye yapın der. Ama bizimkilere bir verdin mi iki ister. Bunlar gerçek havuz olarak kullanır. Yani ama ruhsatlı böyle ehliyetli sürücü gibi bir pozisyon olmaz. Yani süs havuzu diyor. İşte biz nasıl mesela nizami adabına uygun kapıdan girmemiz lazım. E, o süs havuzda pencereden girmiş gibi bir hal alır. Sevgili Can git ta panjurdan eve merhaba dedik, iyi günler evimiz dedik. İyi günler evimiz dedik. Mesele bu arkadaşlar, mesele bu. O yüzden Ev güzel, altı milyona da var. Bakın altı, altı, altı. İzmir'de, Ankara'da, Adana'da, Urfa'da, Uşak'ta, Yozgat'ta birçok yerde altı milyona daire yok. İstanbul Bahçeli evlerde kaç yaşında binalar, filtreleyin kaç para. Bunlar uygundur. Ev rakamları, fiyatlar enflasyonun altındadır. Ben de demiyorum, çok pahalı satanlar da oluyor. Yani on beşe mal etmiş, otuz isteyen de var. Onlar da biz geldiğiniz zaman size fikrimizi söyleriz. Ve burası şişman bir buzdolabı değil, medium bir buzdolabı yeri. Sonra yanında mikrodalga var. Dolandık mutfağımızda akrilik mutfak. Burası ocak üstüne davlumbaz geliyor. Burası yıkama yeri. Burası da bulaşık makinesi. Şimdi buraya baktık. Bu ayak yolu. E altı milyona ev alıyorsun. E ayak yolu da böyle olur. Ne yapsın yani? beş yüz metre arsan içinde de yirmi beş bilmem kaç beş evler var. Bu da oluşu olmayışından iyi. Bu da işte ucuz etin yahnisi olmaz derken bunun yahnisi çok güzel olmuş. Ama çok daha böyle o bir tane gözlüklü abi var ya, neydi o etçi? Ha, Nusret abi, ben de hemşerim. Nusret abinin dükkanına git sana altın toz moz yap, hesabı iyi ödersin. E sen de normal bir tane Adana Urfa'yı, ondan sonra bu da böyle sevgili arkadaşlar. Şimdi geldik zemin üstü birinci kata gittik. Heh, geldik, geldik. Merdiven kovası bu. Şimdi birinci kata geldik, göstereceğiz. Merdiven kovası da bu, banyoyu göstereceğiz. Evet. Heh. Şimdi banyomuzu gösterelim. Bu da banyomuz. Banyo bir. Terası da var. Deniz manzarasını da göstereceğiz. Sunset, gün batımını da göstereceğiz. altı milyona var burada. altı buçuğa var. yediye var. yedi buçuğa var. Seç beğen al. Ve sevgili arkadaşlar bakın bu yol cepheli. Perdesiz bile perde, iffet, adap güzel bir şey yok. Perdenizi takın. Hayatta bir komşu perdesiz böyle böyle yapsa bizim mahallede biz üf, bakmayız, sinirleniriz. O yüzden her ne kadar yol cephesi de olsa iffetül, adabül, Arapça söyleyeyim ne diyeyim yani öyle bir şey yapın. Neyse sonra arkadaşlar birinci odayı gösterdik. İkinci odaya geldik. Bu da bizim ikinci odamız. İkinci odada bu oda metrekareleri güzel, yerdeki döşemeler ahşap deseni döşemelerdir. O yüzden bir adam ev alacaksa bizim bu şempazeliğimiz varsa da kusura bakmasın. Biz de ne yapalım? Güzel anlatmaya çalışıyoruz. Arada da biraz kaynatıyoruz. Değerli arkadaşlar bu da güney cepheli. Ev güney batı cephelidir. Onu da söyleyeyim. İkinci odayı gösterdik. Bir banyo gösterdik bu katta. Aşağıda salon, mutfak, bir ayak yolu gösterdik. Sonra da geldik. Geldik mühterem, ey mühterem. Bu da üçüncü odamız. Dördüncü odayı göstereceğiz. altı milyonluk ev üç odalıdır yani. Onu da söyleyeyim. Bu da mühterem arkadaşlar. Ne yaptı? Üçüncü oda değil mi? Üçüncü odayı da gösterdik. Sonra yol aldık geldik. Yol aldık geldik geldik. Çıkalım.
Çıkalım çıkalım. Geldik dördüncü oda ve terası göstereceğiz. Sunset, gün batımını da göstereceğiz. Ondan sonra evlerin, arazilerin, güzel evlatların, güzel arabaların, sorunsuz hayatların en güzeli sizin olsun. Bizim de yol alan yorulmaz. Biz ılımlı insanlarız. Yeter ki doğruluk olsun. Yeter ki sinsilik olmasın. Yeter ki ee, demesin. Onu can kurban. Adam parası yoksa biz hizmet bedeli de almayız. Ama var olduğu halde sömürülmeye siz de biz de karşıyız. Bu da dördüncü oda arkadaşlar. Dördüncü oda. Dördüncü odamız da bu. Ondan sonra terası göstereceğiz. Değil mi Can? Dördüncü oda. Bütün odaların metrekareleri güzel. Sonra geldik terasımızı da göstereyim. Can o kapıyı kapat, çarpılmasın. Oh ne güzel esinti. Bu da küskünlerin yeri. Bazen bazen her evde kavga, tartışma bir şey olur ya. Bir gün çoluk çocuğa ters düşersiniz ya çoluk çocuk size ters düşerse. Böyle denize karşı duygulanır, kendine gelir. Salonda kaçın gelin buraya. Buraya televizyon da kurabilirsiniz. Mutfak yapısı, mutfağın alt yapısı var. Cız dedim eski B M C'ler gibi. Ondan sonra heh. Sonra burası da işte teras. Bakın deniz manzarasında can göster, göster. Bunun üstüne şapka da yapabilirsiniz. Terasta sandviç panel kullanılmış. Efendime söyleyeyim can bir daha terası böyle şey yapalım, iyice böyle okuyalım. Terasımız da bu. Şimdi olay bu arkadaşlar. altı milyona var, altı buçuğa var, kaç buçuğa var, yediye var, yedi buçuğa var. Demem şu, ucuz etin yahnisi olmaz. yirmi milyon, otuz milyon, kırk milyon evler pahalı. Ayak yoluymuş, bilmem neymiş, havuzmuş, bir sürü şey var. Şimdi diyecek havuz, e havuz yoksa var, al hadi onu. Ondan sonra bir gün bu Swiss Otel var İzmir'de, çok da güzel bir otel. Çok da mükemmel bir otel. Benim bir Konyalı bir arkadaşım var. Sabah ben gördüm, İngiltere, Birmingham'da kalıyor. İnşallah kışın onu da ziyaret ederim. Kemal tutmuş diyor ki, kanki biz gidelim Swiss'e, canlı müzik diyelim dokuzuncu katta denize karşı. E biz de köylüyüz ulan. Konya'da ne var yani? Biz Erzurum'da ne var? Biz köylüyüz yani. Adana, Urfa yiyoruz, bulgur yiyoruz, fasulye, barbunya. Kemal dedi bu ortam çok güzel dedi. Biz de böyle deniz ürünleri yiyelim. Tamam dedi, bu, bu ortama bu yakışır, tamam. Bize bir çocuk geldi, biz tipimize baktı, ona biz oraya uymuyoruz. Çocuk da bize gitti böyle sahanın içinde kocaman bir sahanın içine de böyle istakoz nedir o deniz ürünleri? Böyle koymuş sahanın içine biraz su var. Biz çatalı böyle yapıyoruz. O deniz ürünü kaçıyor o sahanın diğer tarafına. Bu tarafa basıyoruz, o tarafa çıkıyor. Garson bize baktı, güldü. Dedi abi siz nerelisiniz? Hemen Kemal Konyalıyım. Abi ben de Konyalıyım. Dedi sen dedim Erzurum. Ya abi dedi ya Adana Urfa yeniyor. Ne işiniz var böyle? Oranın garsonu.
Ya kardeş bunları al, mendilleri falan buralarımıza bebekler, bezleri almışız dedik, al al. Şimdi olay bu kardeşim. Şimdi sen de e, gideceksin otuz milyonluk ev, e, pahalılığın ismi çıkmış. Artık üç milyonluk evde ben almıyorum. E ya doksanlı yıllarda villayla tanıştık. Villam biliyorduk. Tamam ben demiyorum biz hak etmiyoruz. İşte cep telefonu lükstür, villa lükstür, tatil lükstür ve bir halt diyemem. Bizim insanlar hepsinin tatil. Dünyanın en güzel insanları bizim insanlarımız. Ama şimdi biraz da vicdan yani altı liraya ev bilmiyorum diyor. Havuz nerede? E abi tamam sen altı milyona ev alıyorsun. Bir tane Audi A altı kaç para olmuş? Bir tane e, tam Ford Courier al bin. Yani mesele bu. O yüzden sen istakoz mistakoz sahne istiyorsan buralarına bez bağlıyorsan parası da ağır olur. Adana Urfa'yı, Adana'ya Urfa'ya, güzel Urfa'ya selam. O yüzden benim dilimden anlayan böyle güzel insanlar var. Türkiye'de Bodrum'dan, Kuşadası'ndan, Didim'den, bilmem Marmaris'ten ibaret değildir. Türkiye'nin daha art kesimleri var. Onlar da ne demek istediğimi anlamıştır. Yoksa böyle haydut gibi. Ne diyor ya bu? E sen ne, ne diyorsun? Anlıyorsan anla, anlamıyorsan ben böyleyim. O yüzden güzel memleketin güzel insanları size hürmetlerimi sunarım. Biraz böyle politikacı gibi konuşayım. Hürmetlerimizi sunarız efendim bilmem ne. Ya, yapamıyorum ben. Saygılar, iyi günler. Tamam.